Ezel abi, sen benim arkadaşımsın değil mi?
Tabii. Niye sordun?
Çünkü ben babamı çok seviyorum. Arkadaşlarım şey diyor onun için. Bir sürü şey diyor. Ama benim babam o. Seviyor beni.
Tabii seviyor Can. Herkes seni çok seviyor. Ben de seviyorum.
O zaman bizi bırak, tamam mı? Babam gelince yine eve gidelim.
Can.
Biliyorum ben, evden attılar bizi. Sen de kalacakmışız artık. Anlamıyor muyum?
Ağlama. Ağlama. Bak ben çok eğlenceli bir ev sahibiyim. Benimle takılmak istemez misin? Ha?
İsterim. Hiç yaramazlık yapmam. Seni de üzmem. Kavga da etmem. Ama sen bizi yine eve götür. Olur mu Ezel abi? Hep sen de kalmayalım. Üzülme. Sen de iyisin ama o benim babam. O başka. Sen benim bir tek arkadaşımsın. İyi arkadaşım. Dost böyle.
Tamam. Tamam canım. Dostunum ben senin.
Can. Nasılsın oğlum?
İyiyim.
Hadi gel.
Sen mi getirdin Can'ı? Yetmedi mi abi Cengiz'in ailesi? Ne yapmaya çalışıyorsun sen ya?
Sana sözümü tutmaya çalışıyorum.
Ramiz dayı. Kenan Bey selam söylüyor. Gidelim.
İn aşağı Remzi. Direksiyona geçmenin zamanı geldi.
Ben de geleyim dayı. Adama ihtiyacın olur.
Var. Bir avuç adama ihtiyacım var bundan sonra ama kim onlar belli.
Ezel Bey tamamdır.
Ezel. Ha. Kenan'la buluşma tamam. Senle ben gideceğiz.
Tamam dayı. Bu senin son masken Ezel.
Evimize mi geldik şimdi biz?
Şimdilik.
Gerçek değil bunlar değil mi? Mahsusçuktan evlendik. Madem oyun, istediğimiz her şeyi yapabiliriz değil mi?
Her şeyi.
Ne acayip bir hikaye değil mi bizimki?
Çok acıklı bir hikaye.
Acıklı mı? Belki biraz. Ama her şeyden vazgeçtim. Yemin ederim sen beni değiştirdin Ezel.
Nasıl değiştirdim?
Hiçbir şey umurumda değil. Hiçbir şey istemiyorum. Ev, otel umurumda değil. Bir seni istiyorum Ezel. Bir tek mutlu olmak istiyorum. Hayatımda ilk defa
Hayatında ilk defa ne?
korkmuyorum. Hayatımda ilk defa kötü bir şey olacakmış gibi gelmiyor. İlk defa Ezel.
Mutlu musun?
Hiç bu kadar mutlu olmamıştım.
O zaman şimdi ne hissettiğini çok iyi hatırla. Hiç unutma. Çünkü bir daha hiç böyle hissedemeyeceksin.
Daha da mutlu olacağız.
Sen, sen bir daha hiç mutlu olamayacaksın. Niye söyleyeyim mi?
Üf Ezel.
Çünkü oyun bitti.
Bazen hiç komik olmuyorsun Ezel. Ezel.
Kendim göreyim istedim kızım. Ömer'in vasiyeti say ha? Adaletin tecelli ettiğini göreyim istedim.
Ezel doğruyu söyle. Zorla mı yaptırdılar?
Sen zorla mı aldattın abimi?
Mert bilmiyorsun, öyle değil.
Değil mi? Her şey bir oyun değil yani, öyle mi kızım?
En kolay lokmayı bulmadın mı kendine? En başından kurmadın mı oyunu?
Sonra seçtin adamları etrafına.
Bütün zaaflarını çalışmadın mı Ömer'in?
Sonra günü geldiğinde tek yumruk olup her şeyini almadın mı Ömer'in ha?
Ben öyle yaptım.
Niye? Niye Ezel, niye?
Sakın kendine üzüleyim deme. Sakın kendine üzüleyim deme! Hepsini yapmadın mı bunların abime? Ha? Söyle! Yapmadın mı?
Yaptım. Yaptım.
Al. Bu da benim hayatımın en mutlu günü. Seni sevdi lan abim. Nasıl sevdi biliyor musun? Ha? Alçak karı. Nasıl sevdi biliyor musun? Yapılır mı lan bu? Bu kadar sevdiğini bilip de yapılır mı? Abimi aldın benden. Annemden babamdan çocuklarını aldın.
Onlar da biliyorlar mı?
Herkes biliyor. Herkes biliyor. Aldın abimi benden. Abimi aldın benden. Abimi aldın.
Gel, gel.
Ezel.
Hepsi oyun Eyşan.
Beni nasıl tuttuğunu biliyorum.
Seni tutarken, sana bakarken iğreniyordum. Ne zaman bitecek diye bekliyordum.
Ezel.
Şimdi defol evimden.
Kalkamam. Şimdi böyle düşersem kalkamam.
İyi.
Ezel ne olur. Beni geri al. İstediğini yap ama beni geri al.
Çık.
Ezel.
Çık.
Ezel. Ezel lütfen. Bırakma. Bırakma ne olur. Seviyorum seni.
İyi. Bakalım ne kadar devam edeceksin sevmeye. Ayağa kalk. Kalk ayağa. Bitti. Öyle bir kırdım ki seni. Bir daha kimse birleştiremeyecek. Öyle bir acıyla kasılacaksın ki. Yıllarca. Acını hiç kimse, hiçbir şey geçiremeyecek. Benim dışımda. Çık buradan. Çık git!
Ezel! Ezel içeri al.
Ezel! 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 Bir gün annen hakkında korkunç şeyler duyacaksın.
Doğruyu söyle lan. Gelip onu da sen mi çıkardın Tefo?
Yok. Arkadaşım marifeti o.
Niye mutsuz o arkadaş?
Bundandır.
Gelen geçen silah çekiyor garibime. Senin maruzatın ne?
Ezel'i arasın istemedim.
Ömer'i. Tefo, konuşacaklarımız var seninle. Doğruymuşsun. Onlar haklıymış.
Doktor en az iki gün kalkmadan istirahat etmen gerek diyor.
Sen ne diyorsun?
Hadi gidelim diyorum.
Telefon benim.
O gün benim hakkımda kendi kararını vereceksin. O gün gelene dek zaten benden nefret edeceksin. Çünkü ben seni bile yeterince sevemedim. Ben sana bile ihanet ettim. Seni bile terk ettim.
Nerede buluşuyoruz?
Buralarda bir yerde, yakında.
Dayı buluşma falan yok değil mi?
Var var. Ama onların haberi yok.
E seni aramadılar mı? Not bıraktılar dedin.
Al.
Ne istiyorsam alırım senden. Sırada Ezel var. Bunu alınca sen ne yaptın?
Adamlarıma izin verdim. Hepsini gönderdim.
E niye?
İstediğini alsın diye. Güçlü insanları yenmek için onların gücünü kullanacaksın.
Arkadaki?
Heh. Hele şükür görebildin yani.
Ezel Bey. Geçen gün de dediğim gibi. Buyurun.
Geçen gün ben yoktum kardeş.
Siz buyurun.
Ah ah ah. Önünüze bir şeyler dökmüşsünüz. Yeşil ufak bir şeyler. Bazı işler vardır yeğen, yapacaksın ama yalnız yapacaksın. Yeğen, bu kardeş onlardan değil.
Kasma lan! Bir bırak kendini. İyi sapladım böğrüne. Sağlam acıyordur. Bağır lan bağır. Yabancı yok.
Ben getirmedim onları yeğen. Ben getirmedim. Onlar kendileri istediler senin için gelmeyi, direndiler.
Niye söylemedin?
E söylesem mi?
Söylesen izin vermezdim.
Ha.
Niye dayı?
Niye mi? Çünkü daha ilk gördüğümde anladım. Bu adam başka. Bu adam başka. Ali.
Ali onu bıçakladı.
Ha.
Ali onun yenilmezliğini kırdı. Üstünlüğü bize geçirdi. Peki nasıl böyle ayakta duruyor?
Bünyesi kuvvetli. Hem bana bak, biz onu bağladık.
Ezel! Ver emri. İndirelim şunları.
Bu sefer çocuk haklı Ezel. Emir senin, ver emri.
Hadi oğlum. Bakma afrasına. Bir sıkımlık canı kaldı. Bir sıkayım.
Ali zor ayakta duruyor. Canlı çıkamaz buradan.
Ali zaten canlı çıkmak istemiyor yeğen. Ali senin için ölmek istiyor.
Ezel! Öc almak istemiyor musun oğlum?
İstiyorum.
Ezel.
Beni Kenan'a mı götürmek istiyorsun? Hızlı sür.
Ezel! Ezel ne yapıyorsun?
Ömer.